Kanalıma hoş geldiniz. Bugün muhlama yapacağım. Bir kaşık tereyağımı koyuyorum. Gramaj olarak bilmiyorum. Normal kaşıkla bir kaşıktan fazla, 1,5 kaşık. Siz ne kadar yapacağınıza göre değişir. Yağ sıçratıyorsa biraz ocak batabiliyor. Aslında bu yağ fena değildi ama yine biraz sıçratıyor. Yağı biraz kavuruyoruz, böyle şey yapıyoruz, eritiyoruz. Tam karartmıyoruz. Köpük köpük olana kadar. 2 çorba kaşığı kadar elenmiş mısır unu ya da ince mısır unu satılıyor. Ondan atıyorsunuz. 2 çorba kaşığı kadar.